Artık Chinatown'a geldik. Burayı gezeceğiz. Çin'e gitmedik. Gidem, gitmemiz de biraz zor görünüyor önümüzdeki zamanlarda. Bu yüzden bir Çin havası alalım buradan bakalım. Zaten Malezya'da Çin'in nüfusu bayağı var. Yani Çin, Çinliler yaşıyor burada. Kendi aralarında Çince konuşuyorlar galiba. Ama resmi dil Malayca. Malayca da biliyor olabilirler. Durian kokuyor. Değil mi? Bu durian kokusu. Bir güzel koktu, evet. yüz lira yani bir kilosu.
Çok iyi değil mi?
İyi bence. Ben çok seviyorum mangostini. İnsanlar rahatsız oluyor gibi geliyor. Niyeyse kendimi çekeyim bari. <laughs> Sonra yazıyorsunuz.
Evet.
Vlogun birisi yazdı, çok moralim bozuldu. Çok izleyenim yok da.
Ee?
İşte hep kendini çekiyorsun zaten. Çok keyif vermedi falan filan. Etrafı göremedim falan.
Aa!
Evet. Yani ben ne yapabilirim? İns- İnsanları yüzüne kamera tutmak hoş olmuyor.
Beni izle. Ne yapayım ben?
Böyle kendimi çekerken onlar da görünsün istiyorum. O yüzden böyle şeyler söylemeyin bana lütfen. Çok kırılıyorum. Geçiyor.
Chinatown magnet, this one very good. In ceramic, Kuala Lumpur name.
Aa, şu da güzelmiş.
Ben şundan aldım.
Ha, sen aldın mı? Doğru, sen daha önce gelmiştin ya.
This one, the new design, colorful.
I have, I already have it.
Hangisi?
Hmm,
Bir de bu var. Şunu da beğendim.
o bu güzel.
Bu mu?
Evet.
Şu yazı çok küçük ama.
Turkey.
Istanbul?
No, <laughs> I didn't.
Another city. Ben bunu beğendim ya. İlk gözüm buna gitti.
Okay, tamam.
Okay.
Hadi onu al.
Bir de kamerada mesela böyle çektiğimde ses daha kötü oluyor. Şöyle çektiğimde daha iyi oluyor.
Aa, mikrofonu burada o zaman.
Evet. Yani daha çok alıyor sesi böyle çektiğim zaman. Böyle gezmesini çok seviyorum işte. Böyle sokakta yürü.
Evet.
Ondan sonra ne bileyim kendin keşfet, insanlarla diyaloğa gir. Ya burada turistik olarak söyledikleri yerler böyle A V M, bilmem meydan. Onun yerine açıkçası böyle yerler daha keyifli. Chinatown, Little India'ya gideceğiz. Daha böyle kültürel şeyleri seviyorum galiba ben.
O kestane pişiriyorlar ama asfalt üstünde pişiriyorlar galiba. Jackfruit seviyorum ben ya.
Ben de seviyorum.
Tadı güzel, kokusu güzel değil mi? Tadı güzel.
Meyve deneme yapacağız. Akşam yapacağız. Her şeyi de akşama sıkıştırdık ha. İyi kötü bir şeylere başlamak gerekiyor. Şöyle bir odunun parçalarını satıyorlar ve çok pahalı arkadaşlar. bin sekiz yüz lira sadece şu. iki yüz seksen lira ki kutularda da küçük. Çinmiş ha.
Enerji, ruh hali, testosteron.
Testosteron yükseltici, yükseltici gibi mi yani?
Evet.
Testosteron yükseltiyormuş. Fiyatı bayağı yüksek.
Bunu alalım mı? Kilo alalım ya.
Yer miyiz?
Yarım kilo alalım.
Tamam. Şunlar çok şey değil. Bunlar nasıl seçilir bilmiyoruz ki.
Tamam, onu koy. Last day. Bir tane daha alalım.
Yer miyiz? Tamam.
Neyse. Bu bir kilo oldu herhalde. <laughs>
Seven five.
Seven five. On yedi, yedi bin beş yüz diyor.
Tamam, ben olmayayım.
O öbürüne de baksın da.
This and
Okay.
Ağır. Hakikaten yarım kilo var. Seçmişiz bayağı. Bu arada lokal lokal teşekkür etmiyoruz ha. Hiç dikkat ettin mi?
Evet ama adamın nereli olduğunu belki Malayca bilmiyor.
Edelim. Adam Çinli'ye benziyor. Evet, Çinli'ye benziyor.
<laughs> Şişi.
Şey şey diyeceğim.
Evet, o Çin değil ama.
Diyelim mi? Böyle bir şey yapalım mı? Çinli Müslümanların işlettiği bir yer burası. Ben öyle biliyorum. Şu şekilde siparişinizi okutup verebiliyorsunuz.
Döner
Sen tarik şey demekmiş. Elif öyle dedi.
çekmek.
Çekmek demekmiş. O yüzden çekme noodle'cı diyorum ben. Ve mantı da aynı zamanda mantı da meşhur burada. Bakalım biraz sonra yiyeceğiz. Acıktık, çok acıktık. Kahvaltıyla duruyoruz. İyi dayandık ha. Az önce şey aldım. Onu göstereceğim size. Şöyle durianlı çikolata aldım. Bunu deneyeceğim. Denerken de çekeceğim. Ah, okey.
Ha, ben en azından iki ay içtim, hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı. <laughs> Neyse ki ucuzdu Feyza.
Nemi içiyorum gibi.
<laughs>
Okay. Thank you. Wow, çok güzel görünüyor.
Evet.
İkimizin de elimiz hemen telefona gitmesi.
Influencer'lık. Güzel mi?
Hı hı.
Allah'ım çok şükür.
Başarı.
Şu an TikTok'ta canlı yayın açsak izlenebilir. <laughs>
Hmm. Açayım mı?
Sen yapıyor musun? Aa, ne olacak?
Hiç yapmadım ki daha önce. Uğur severdi bunu.
Muhtemelen.
Burada. O çok seviyor böyle şeyleri. Evde de yap, yapıyorum bazen. Aa, dükkan böyle, evet. Ekme noodle. Otobüs terminali sanırım. Bizim Esenler Otogarı'na benziyor. <laughs> Korkunçluk olarak.
İnsanlar çok korkunç ya.
Ama orası düzelmiş. Yürüyoruz. Nereye gidiyoruz? Jalan Alor Street Food. Karnımız tok. Orada Street Food'da ne deneyeceğiz bilmiyorum ama böyle birkaç bir şey, böyle aperatif dene, denemek istediğimiz şeylerden deneyeceğiz. Sonrasında da İkiz Kulelerine, oradan da otele yürürüz büyük ihtimalle. Çin atıştırmalıklarına bakmaya geldik. Akşam burası ışıl ışıl güzel oluyormuş.
Neresiydi burası Feyza?
Jalan Alor Street Food sanırım burası. Çok kalabalık.
Buranın
Şu böyle deniz ürünleri.
buranın pahalı meyvesi de kiraz bence.
Ne meyvesi?
Pahalı meyvesi.
Ha, pahalı meyvesi. Olabilir. Aç değilim ama bazı yerler güzel kokuyor gerçekten.
Burası Japonya'nın Shibuya'sı gibi. Arkamda gördüğünüz yer böyle yaya geçitleri var, bir sürü çapraz bir falan. Az önce oradan geçtik ve o Shibuya hissini aldım gerçekten. Böyle bekliyoruz herkes. Sadece şurada iki adımlı geri geçmek için.
Var ya. Yayadan fazla araba var.
Evet evet, araba trafik inanılmaz fazla. Yani yirmi dakikalık yolu en az bir saatte gidersiniz. Çok sıkıntılı. Havuza yetişmeye çalışıyoruz. on buçukta kapanıyormuş. O kadar havuzlu yer ayarladık sırf yüzeceğiz diye. Yüzemezsek yani böyle kalacak içimizde. Elif yüzmüş, ben yüzmedim burada. <laughs> O yüzden ben de yüzmek istiyorum. Yolu inanılmaz uzun. Bayağı kaç dakikadır yürüyoruz böyle bir yerde. Klimalı. Ay iyi ki taksi ayarlamamışız. İyi ki otobüse binmemişiz. Galiba gel. Evet. Çünkü trafikten gidilmiyor. Size tavsiyem yürüyün. Yürümeye devam. Petronas'ın içindeki A V M'ye çıkacağız bence böyle gide gide. Çok az kaldı çünkü geldik sayılır. Yine Petronas içindeyiz. Eğer burayı ziyaret etmek isterseniz, yukarıya kulenin üstüne çıkmak isterseniz çıkılıyor. Ama ücretli. Hiç bakmadık bile. Muhtemelen bayağı pahalı. Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama buranın ışıklandırması gece bitiyormuş on iki gibi. Tasarruf <laughs> amaçlı herhalde çünkü çok büyük bir bina. Wow, çok güzel ışıklandırmışlar. Çok güzel görünüyor şu an. Arkamı döneceğim, bekleyin. Wow. Harika görünüyor. Yani gündüz gelemezsiniz, hiç üzülmeyin. Akşam kesinlikle gelin bence. Evet. Sarı, beyaz. Havuza yetiştik, yaşasın. <laughs> Şu şekilde manzaralı havuz. Şöyle görünüyor mu? Biz buradaydık. Şimdi havuzdayız. Ve o kule. Kule de var yani. İki manzara bir arada. Ve Elif. <laughs> Muhtemelen yarın açacağım tekrar vlogumu. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Salatamız bol bugün. Meyvemiz de var. Yoğurt. <laughs> Günaydınlar. Kuala Lumpur'da üçüncü günüm. <laughs> Gezdiğim ikinci günüm. Bulunduğum üçüncü günüm. Neyse. Bugün planımız şu. Merdeka Meydanı'na gideceğiz. Buralar galiba ona Merdeka diyormuş. Elif öyle dedi. Daha sonra da Batu mağaralarına gideceğiz. Biz bu arada akşam Jakarta'ya geçeceğiz. Uçağımız altı buçuktaydı. Sabah bir mail gelmiş. Bir saat ertelenmiş. Bu bizi çok mutlu etti. <laughs> Normalde herkesi mutsuz eder böyle şeyler ama biz çok mutlu olduk çünkü buradaki vaktimiz biraz daha artmış oldu. Zaten bugün Jakarta'ya gideceğimizde hiçbir şey yapmayacaktık. Otele gidip direkt yatacaktık. Buradaki yerleri biraz daha rahat gezeceğiz umarım.
Malezya zamanında İngiliz sömürüsüymüş. Daha sonra bağımsızlığını ilan ediyor. Arabaların direksiyon yönü sağ tarafta. Evet, bu meydan hakkında öğrendiğim bilgileri satma zamanı. İngilizler tarafından Malezya sömürülüyor ve bağımsızlığını da bin dokuz yüz elli yedide, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz elli yedide burada ilan ediyorlar. O yüzden burası bağımsızlık meydanı olarak geçiyor. Şu bayrak direği de zamanında dünyanın en uzun bayrak direğiymiş ama sanırım şu an değil. De de bir Abdülsamet binası var. Şu an belki görün, iyi görünmüyor olabilir. Maalesef restorasyon çalışması olduğu için kapatmışlar. Çıktı şemsiyemiz. Çünkü güneş, güneş göründü.
Şöyle bir ortam ama çok fena güneş.
Evet.
Burada bir numarası yok buranın ya.
Evet, fotoğraf çekilip gidelim hemen Batu Caves'e.
Tamam.
Hadi. Yeah. <laughs> Batu Caves'e geldik. Şu şekilde metrodan indik. Ee, çok uzun sürmedi. Yarım saat falan sürdü bizim bindiğimiz yerden. Bu arada ne gördüm? Şöyle bir bakar mısınız? Türk ürünleri satılıyor. Bizden getirilmiş hediyelikler ne alaka anlamadım. Sultanahmet'te, Eminönü'nde satılan şeyler.
Sultanahmet'teki
Okay. Evet, beş tanesi iki yüz T L diyor şunun için. Hadi gidelim. Maymun için bir hazırlık yapmamız lazım çünkü ChatGPT bile uyardı yani maymunlara dikkat edin diye. Ee, izlediğim vloglarda da maymunlar böyle çok hareketli, insanların üstüne falan zıplıyor. Umarım öyle bir şey yaşamayız çünkü ben çok korkuyorum <laughs> maymunlardan. Göz göze gelmeyin, yolunuza devam edin. Herhangi bir yiyecek, içecek taşımayın. Onların dikkatini çekebilecek gözlük, takı vesaire takmayın diyorlar. Ee, biz de onlara dikkat edeceğiz şimdi. Ne kokuyor? Bir şey kokuyor. Tütsü mü? Tütsünüz diyor. Allah, burada var maymun.
Aa, maymunlar için muz satıyor. Aa, maymun.
Elif çekiyor da ben uzak durmayı tercih ediyorum. Çünkü korkunçlar. Bu arada bizi yanlış yere yönlendirdiler. Kapıda böyle bu taraf bu taraf diyorlar. İnanmayın onlara. Böyle gidin. O taraf ücretli bir mağara. Biz böyle devam ediyoruz. Yani dini amaçlı da kullanıyorlar diye biliyorum. Rengarenk yalnız, fark ettin mi? Öncelikle burası bir Hindu tapınağı. Burası bir mağaranın içerisine kurulmuş. dört yüz milyon, dört yüz milyon yıllıktı.
Milyon yıl aşkı.
Aynen. Ee, ve Hinduizm dilinin bir kolunun hac merkezi. Hangi kolu hatırlamıyorum, ismini unuttum. O hac yapmak için buraya geliyorlar. Bir de kocaman bir tane heykel var girişte. Rengarenk merdivenler var. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Maymunlar ve şeyler iç içe. Kuşlar. Geldik. Ah, hala kalbim gündem atıyor. Geçmedi. Az önce Büyük bir maymun hırladı böyle bir kadına. İşte eteğini çekiştirdi. Biz de tam arkadayız. Bize de gelebilir. Kesinlikle elinize poşetle falan gelmeyin. Çünkü onu yiyecek vereceksiniz zannediyorlar. Vermediğiniz zaman da agresifleşiyorlar gerçekten.
Bedavaları.
Karşıdaki kadınla bakışıyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O inmeye çalışıyor, biz çıkmaya çalışıyoruz falan.
Aynen.
Ay, videolarda göründüğü gibi değil bu arada. Daha devasa geldi bana. Şuna baksana. Hem de çok serin. Çok devasa.
Güvercin var bir de. Maymun, güvercin de insan var burada.
Evet, mağaranın içindeki tapınak, ayakkabıyla girmeye izin vermiyorlar. Bu şekilde insanlar ayakkabılarını çıkarmış ama ne kadar güvenilir bilmiyorum. Şurada bir güvenlik var. Devasa güzel gerçekten. Çıkmaya değer mi? Değer. İniş kolay olacak.
Ay adamı maymun sandım.
Çıktıysak. Evet ya.
Adam yerde şey ayakkabını, çık- ayakkabısını çıkarmak için yere şöyle oturdu, maymun sandım.
İnişe geçtik. Bize dua edin, bir şey olmadan inelim. Bir şey olursa yan tarafa atlarız yine. Ay çok şükür atlattık. Su şişelerine saldırıyorlar. Ondan sonra herhangi bir elinizde poşet varsa saldırıyorlar. Küçücük bir elinizde bir yiyecek taşıyın, meyve taşıyın. Anında gelirler, haberiniz olsun. Çok arsızlar. Ben bu kadar düşünmemiştim. Abartıyor insanlar demiştim ama gerçekten sıkıntılı. <laughs> Elim ayağım titreye titreye çıktım ve indim.
Five Guys diyoruz. Aa.
Çok iştah açıcı durmuyor mu ya? Umarım şu an bunu izlerken aç değilsinizdir ya. Five Guys diye deneyelim dedik.
Çiğ fıstık tadı geliyor bundan.
Ne?
Çiğ fıstık tadı geliyor.
Kaç para ödedik onu söylesene. Şu ana kadarki en büyük yemek harcamamız.
yüz otuz ringgit.
Ya ben bunu merak ediyordum.
bin üç yüz lira.
Elif de merak ediyormuş. Daha önce hiç denemedik ikimiz de. İlk, sef- ilk defa deniyoruz. Zaten pahalı, evet. Avrupa'da da pahalı. yirmi euro falan diyorlardı sanki menü için. Türkiye'de yok Five Guys. Beğenmeyeni de çok bu arada. Çok et et diyenler de vardı.
İnşallah öyle değildir.
Karnımız tok. Bayağı tok yani, öyle böyle değil. O yüzden yürüyerek otele gidiyoruz. Valizlerimizi alacağız. Sonra da havalimanına yola çıkacağız. Çünkü çok trafik oluyor bu şehirde. Riske girip riske atmayacağız yani bu şeyi. O yüzden bir an önce havalimanına varmak istiyoruz. Tekrar rötar yedik bu arada. Saat yedi kırk beşti. sekize aldılar. Evet, Malezya'dan ayrılacağız. Son böyle merak ettiğimiz bir konu vardı. Burası evet şeriatla yönetiliyor. Daha doğrusu Müslüman Malezyalılar şeriat hukukuna göre yargılanıyormuş bazı konularda. Ama Gayet Müslüman olup, Malezyalı olup tesettür, tesettürlü olmayan birçok kişi de var. Bunu sorduk, araştırdık. Ee, o kadar sıkı bir e, şeriat uygulaması yokmuş. Ee, o yüzden tesettür zorunluluğu diye bir şey de yokmuş yani e, yasalarında. Biraz daha esnek davranıyorlarmış bu konuda. Ee, Malezyalı Müslümanların mesela içki içmesi de yasak ama gayet içenlerin de olduğunu duydum. Yani çok kültürlü bir yapıya sahip, e, turistik bir yer. O yüzden e, birçok insanın, farklı kültürdeki insanın rahatça yaşayabildiği bir yer. Yani bunu, e, bu imajını galiba zedelemek istemiyor Malezya diye düşündüm.
Biz böyle Güneydoğu Asya'ya ilgi duyduğumuz için, işte gitmek, gitmek istediğimiz için burada çekilen bir sürü vlog izlemiştik. Orada e, polisler tarafından şüpheli görülüp de tutuklanan demeyeyim de gözaltına alınan ve sorguya çekilen bir Türk vardı. Mesela sormuşlar sen hangi dine mensupsun? Sen Türksün, sen Müslüman değil misin? O da muhtemelen değil ama uzatmamak için evet ben Müslümanım demiş. Şeriat yönetildiğini bildiği için. Sonra işte sen Müslümansın ama nasıl dövmelerin oluyor diye sorguya çekmiş. Hani bayağı sıkıntı yaşamıştım diye hatırlıyorum.
Evet.
Ama hani köşe, köşeye de sıkışılabilir.
Yani evet, ters köşede yapabilir.
Tehlikeli bir durum da olabilir. <laughs> Evet.
Dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki de çok rahat davranmamanız gerekiyor.